Merhabalar, bugün Hüseyin Kekic'in Tüneldeki Yolculuk ve Anılar başlıklı yazısından gerçekten ilginç bir bölümü konuşacağız.
Evet, merkezinde hem komik bir anı var hem de bu anının yıllar sonra hani çok farklı bir bağlamda tekrar ortaya çıkması.
Aynen öyle. Hikaye şöyle başlıyor. Dört arkadaş arabayla İstanbul'dan Kars'a gidiyorlar. Uzun bir gece yolculuğu.
Haliyle yorucu tabii. Sürekli direksiyon değiştiriyorlar. Sabah oluyor, Erzincan'dalar. Diyorlar ki bir mola verelim, bir paça çorbası içelim.
Tam böyle keyifli bir an, çorbalar gelmiş. Sağ ön koltukta oturan arkadaş birden şey diyor. Ya ne kadar uzundu o tünel, git git bitmedi.
Diğerleri tabii şaşkın. Ne tüneli? Hani kimse öyle upuzun bir tünelden geçtiklerini hatırlamıyor.
Soruyorlar hemen hangi tünel diye.
Arkadaş gayet emin ama hani Amasya'da girdik ya, Suşehri'nde benzin alırken çıktık.
İşte işin velni orada değişiyor çünkü aslında öyle bir tünel hiç yok.
Peki ne olmuş? Olay neymiş aslında?
Olay şu, gece Tosya civarında bir yağmur başlıyor, Amasya'ya kadar devam ediyor.
Tamam.
Yağmur yağınca silecekler çalışıyor tabii ama silecekler sadece ön camın belli bir kısmını temizliyor, hani o yarım daire şeklinde.
Evet, evet.
Camın geri kalan kısmı, sileceklerin silmediği yerler yol boyunca biriken tozla kaplı kalıyor.
Anladım. Gece karanlığında da.
Aynen. Gece karanlığında arkadaşları camın o kirli, tozlu kısmını tünelin duvarları sanıyorlar.
İnanılmaz bir algı yanılması yani. Resmen kendi kendine bir tünel yaratmış.
Tam olarak öyle. Peki bu hayali tünel ne zaman bitiyor?
Suşehri'nde benzin alırken mi?
Evet. Suşehri'nde duruyorlar, benzinlikteki görevli ön camı güzelce bir siliyor. O tozlu duvarlar bir anda yok oluyor tabii.
Bizimki de oh be nihayet tünelden çıktık diye düşünüyor o sırada.
Tabii gerçek anlaşılınca masada bir kahkaha tufanı kopuyor. Hatta gülmekten çorbaları falan üstlerine döküyorlar.
Çok komik bir durum gerçekten. Kendi başına güzel bir anı.
Kesinlikle. Ama yazarın, yani Kekic'in bu anıyı 20 yıl sonra tekrar hatırlayıp yazmasının özel bir sebebi var. İşte asıl ilginç kısım burası bence.
Evet, metnin sonuna doğru bağlıyor zaten konuyu. Diyor ki, son zamanlarda sık sık sırt üstü yatmak zorunda kalıyorum, hareketsiz.
Ve etraftan tuhaf, mekanik sesler gelen daracık tünellere giriyorum diyor.
Burada kastettiği şey muhtemelen MR cihazı gibi hani o gürültülü, kapalı tıbbi görüntüleme cihazları. Biliyorsunuz birçok insan için oldukça klostrofobik, sıkıntı verici deneyimler bunlar.
İşte tam o daracık, rahatsız edici makinenin içindeyken, o sıkışmışlık hissiyle boğuşurken aklına hep ne geliyormuş biliyor musunuz?
20 yıl önceki o yolculuk mu?
Aynen o absürt tünel muhabbeti, o komik anı. İnanılmaz bir bağlantı değil mi?
O anki gerginlik ve geçmişteki kahkaha dolu an.
Çok çarpıcı gerçekten. Yani bu sade basit bir hatırlama değil, zihin burada sanki bir savunma mekanizması geliştirmiş.
Nasıl yani?
Yazar diyor ki o sıkıntılı anda, hani kımıldamadan durması gereken o yerde o eski komik anıyı hatırlayınca bu sefer gülmemek için zor tutuyorum kendimi.
Vay canına! Yani geçmişteki o alakasız komik olay, şimdiki zor durumla başa çıkmak için bir tür psikolojik kalkan gibi işlev görüyor.
Aynen öyle. Bu zihnimizin ne kadar ilginç çalıştığını gösteriyor. Görünüşte önemsiz, hatta saçma bir anı bugünün gerçek kaygılarıyla başa çıkmak için nasıl güçlü bir araca dönüşebiliyor.
Sadece dikkat dağıtmak da değil sanki. Durumu yeniden çerçevelemek gibi bir şey belki de. Bilinçaltı bir mekanizma.
İşte tam bu noktada dinleyicilerimize dönelim diyorum. Sizin de belleğinizde yer etmiş böyle tuhaf, komik, belki ilk başta anlamsız gelen ama canlı anılarınız vardır, değil mi?
Elbette vardır. Bir düşünün, hiç beklenmedik bir anda, belki stresli, gergin olduğunuz bir zamanda, yıllar öncesinden kalma komik bir anı aklınıza geldi mi?
Geldiyse bu sizi nasıl etkiledi? O anlık bir gülümseme mi oldu? Yoksa belki gerginliğinizi mi aldı biraz?
Şimdi sizi kendi zihninizdeki o özel, size ait, belki biraz absürt ama komik anılardan birini bulup çıkarmaya davet ediyoruz.
Kim bilir, belki o anı tıpkı Kekicik'in bu tünel anısı gibi yıllar sonra hiç beklemediğiniz bir anda zor bir durumla başa çıkmanıza yardım edecek gizli bir kaynak olabilir.
Zihnimizin geçmişteki neşeyi şimdiki sıkıntıyla baş etmek için ne kadar yaratıcı ve şaşırtıcı yollar bulabildiğinin güzel bir örneği bu gerçekten.